Mastercard ve Visa Türkiye'de yasaklanıyor. Onun yerine sadece Türkiye'nin ödeme yöntemi Troy işleme devam edecek. Böyle bir söylenti başladı. Peki Mastercard ve Visa Türkiye'den çekilip sadece Troy Türkiye'de işlem yapacak olursa kimin işine yarar? Bu işin arkasından bakalım kim çıkıyormuş. Duyunca şok olacaksınız. Mastercard ve Visa tüm dünyada geçerli ve de kredi kartlarına ödeme altyapısı sunup her kredi kartı işleminden komisyon alıyor. Ancak aynı zamanda da Türkiye'de yapılan işlemlerde de komisyon aldığı için Türkiye'den yurt dışına sürekli para transferi gerçekleşmiş oluyor. Mastercard ve Visa'nın yasaklanması, sadece Troy'un Türkiye'de geçerli olacak olması kimin işine gelebilir? Bunun için Troy'un ortaklık yüzdelerine bakmamız gerekiyor. Ancak o kısımda da akılları karıştıran ufak bir nokta var. Troy'un sahibi B K M. B K M dediğimizde bankalar arası kart merkezi. Bankalar arası kart merkezinin ise hissedarları şu şekilde: yüzde elli bir Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası ve sonrasında da Halkbank, Garanti, Ziraat, Akbank şeklinde ilerliyor. Peki bu durum kimlerin işine gelecek? En büyük kazanan B K M ve Troy olacaktır tabii ki. Dolaylı olarak da Devlet Hazinesi ve Merkez Bankası bu işten kazançlı çıkacaktır. Ve yine yerli bankalarla yerli fintech, yani finansal teknoloji hizmetleri sağlayan ve çözümler üreten yerli şirketler bundan kazançlı çıkacaktır. Kimler zarar görür diye düşündüğümüzde Visa, Mastercard Türkiye'deki pazar payından mahrum kalacaklar. Dolayısıyla Amerika'ya bir para akışı olmamış olacak. E-ticaret ile yurt dışından ürün sipariş vermeye kalktığınızda ya da yurt dışına çıkıp otomatik olarak harcama yapmaya çalıştığınızda Troy kartlar yüksek ihtimalle çalışmayacaktır. En azından bir süre. Akılları karıştıran ufak bir nokta var demiştim. Bu da Troy'un Discover altyapısını kullanması. Discover'da Mastercard ve Visa'dan sonra üçüncü ödeme altyapısı sağlayıcısı, tabii ki de kuruluş yeri Amerika. Ancak Discover düşünüldüğü kadar büyük bir komisyon almadığı için en azından şimdilik göze batmıyor. Peki sizce bu hamle doğru olur mu? Hukuksal ya da etik olarak size mantıklı gelmeyen noktalar var mı? Yorumlara yazmayı ve de bu tarz aydınlatıcı finansal bilgiler için de beni takip etmeyi unutma. Ve de bu videoyu Mastercard ya da Visa kartı olan arkadaşına göndermeyi unutma.